Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2017 model Kuga stil donanıma sahip aracımıza uyguladığımız elektrikli bagaj sistemini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle belirtmek gerekirse elektrikli bagaj sistemi Ford Kuga Vignale'de ve Ford Kuga ST Line'ın bazı paketlerinde var. Biz bunu stil model araca uyguladık. Tamamen orijinal bir şekilde uyguladık. Orijinal parçalarla orijinal bir şekilde uyguladık. Normal manuel sistemde biliyorsunuz arkadaşlar, bagajı iki türlü açabiliyorsunuz. Birincisi buradaki bagaj açma butonundan, ikincisi de uzaktan kumandadaki bagaj açma butonundan açabiliyorsunuz biliyorsunuz. Buradaki bagaj açma butonundan açabiliyorsunuz. Bu sistemde, elektrikli bagaj sisteminde içeriden de açabiliyorsunuz ve ayakla da açma sistemi var. Temassız bir şekilde ayakla da açma sistemi var. Bu sistemde gördüğünüz gibi içerideki start stop'un olduğu tuş değişiyor. Dolayısıyla bagaj kapağını içeriden açma imkanı getiriliyor ve son olarak da ayakla açma, temassız bir şekilde ayakla açma sistemi de getiriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayağımızla da bagajı açıp kapatabiliyoruz. Son olarak burada bir bagajı arkadan kapatmak için bir düğme var. Gördüğünüz gibi buraya bastığımızda da bagajımızı kapatabiliyoruz. Arkadaşlar özellikle ayakla açmayı biraz detaylandırmak istiyorum. Ayakla açma bu tarz araçlarda biliyorsunuz eller doluyken, özellikle iki elinizde dolu olduğunda, işte marketten, manavdan neyse bir yerden gelirken iki elinizde dolu olduğunda çok işe yarayan bir sistem. Ayağımızı bagajın altına bu şekilde hareket ettirdiğimizde anahtarı algıladığı için bagaj otomatik olarak açılıyor. Yine kapatırken de aynı şekilde de kapatabiliyoruz. Bu dediğim gibi temassız açma özellikle iki elde doluyken çok işe yarayan bir sistem.